Fiyatlarında 8'den 1'e indiği için en azından bir %7 indirilmesi, hatta verilere rağmen bütün üretim verilerimiz artıyor. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi olarak iki tane şu an büyük regülasyon yapıyoruz. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi, hububatın aynı zamanda yeni dönemde farklı farklı ürünlerin de alıcısı ve satıcısı olarak iki eksenli bir regülasyon yapıyor. Birincisi besicimizi koruma maksatlı bir yem regülasyonu yapıyoruz. Diğeri de vatandaşımızı koruma maksatlı, ekmek fiyatlarının hızlı artışını önleme maksatlı un fabrikalarına ucuz fiyatlı buğday teminiyle de fırınlara ucuz fiyatlı un temini sağlanması konusunda bir proje yürüyor ve bu hakikaten ciddi anlamda sahadan bazı şikayetler gelmekle beraber ciddi anlamda bir faydası olmuştur. Ekmek fiyatlarının hızlı artışını engellemiştir. Bununla beraber yine çiftçimize, besicimize özellikle de 13,5 milyon besi ve süt hayvanı ile 442 milyon kanatlı entegre, 442 kanatlı entegre tesisinin yem ihtiyacının karşılanması maksadıyla da 3,2 milyon ton hububatı piyasa fiyatlarından çok uzak, yani çiftçinin, besicinin lehine fiyatlarla da bunları verdik. Yine tabii ki kamuoyunun gündeminde fiyat artışları var. Bununla alakalı Sayın Cumhurbaşkanımız geçen hafta sonu %8'den %1'e KDV'nin düşürülmesi konusunda bizzat kendisinin talimatları oldu. Bu tabii ki bizim buradaki ana beklentimiz fiyatların da 8'den 1'e indiği için en azından bir %7 indirilmesi, hatta organize zincirler açısından da eğer mümkünatı varsa bir %7 daha indirilip bu kampanyaya katılmasıyla ilgili genel bir beklenti oluştu. Bu kamuoyunda da oluştu, vatandaşta da oluştu. Böylelikle de bir miktarda artan fiyatlarla alakalı vatandaşımızı da rahatlatacak çözümleri de bir şekilde buluyor olmamız lazım. Çünkü bakanlığımızın ana görevlerinden bir tanesi üreticiyi korumakken diğer görevimiz de tüketiciyi kollamak olmalı diye düşünüyoruz. Hayvan Ekonomisi Bakanımız çok iyi bilir ki Türkiye 31. sırada kaynağı varsa dünyada da tarımsal hasılada 31. sırada oldu.